Japonya'dan Türkçe alışverişin adresi ZenMarket sunar. Kanalın sıkı takipçileri hatırlayacaktır. Ben aslında Terminatör 2'nin neden efsanesini yapmayı birkaç kez denedim ama ortaya çıkan video beni tatmin etmedi. Evet, fena bir video değildi ama videoda saydığım özelliklerin tek başına filmi efsane yaptığına ben bile inanmamıştım. Bu nedenle o videoları hiç yayınlamadım. Ancak dördüncü denememde nerede yanlış yaptığımı anladım. Ben bu film temelde bir bilim kurgu filmi olduğu için önceki seferlerde pek fazla işin felsefesine, okumasına odaklanmamıştım. Daha çok görsel efektler, oyunculuk gibi alanlara bakmıştım ama bir noktada filmi bu kadar başarılı yapan şeyin temelde onun birkaç mitoloji hikayesinin bileşimi oluşunu anladım. Her zamanki gibi filmin neden efsane olduğunu anlamak için en az 6 farklı mitolojiden sayısız hikayeye, mitolojilerden farklı bilim kurgu eserlerine kadar uzun bir okuma yapacağız. Yani Zeus ve Odin'in bir robotla ne alakası var dememenizi, sabırla dinlemenizi rica edeceğim. Emin olun bir noktada siz de Yunan ve İskandinav mitlerinin konuyla olan bağlantısını anlayacaksınız. Gelin ilk olarak Yunan mitolojisinin özetinin özetinin özetine göz atalım. Ama unutmayın ki her mitolojide alternatif hikayeler, başlangıçlar ve sonlar yer alır. Yani yorumlara o öyle değil de yazacaksanız yazmayın çünkü o sadece sizin bildiğiniz versiyonda öyle değildi. Yunan mitolojisi yeryüzünü temsil eden Gaia ile başlar. Daha sonra Gaia gökyüzünü temsil eden Uranus'u doğurur. Uranus daha sonraları Gaia'nın eşi olur. Gaia ile Uranus hiç bitmeyen bir sekse başlar. Bu seks sırasında Gaia hamile kalır ama Uranus sekse hiç ara vermediği için doğması gereken Titanlar Gaia'nın karnında sıkışıp kalır. Önce bir, sonra iki, sonra üç derken karnında sıkışan Titanlar Gaia'ya büyük bir yük verir ama Uranus seksi bırakmadığı için çocuklar Gaia'nın karnının dışına çıkamaz. Bu yükten bıkan Gaia oğullarından Kronos'a bir tırpan verir ve Kronos bu tırpanla önce babasının penisini keser, sonra da babasını öldürür ve Kronos'un hükmü başlar. Ancak Kronos'un babası onu öldürmeden önce lanetleyerek sen de benim gibi kendi çocukların tarafından öldürüleceksin der. Bu kimine göre bir kehanet, kimine göre bir lanettir. Bu durumdan çekinen Kronos, babası gibi doğan tüm çocuklarını canlı canlı yutmaya başlar. Kronos'un doğurganlık ve anneliği temsil eden eşi Rhea bu durumdan hoşlanmaz ve Zeus doğunca onu bir taşla değiştirir. Kronos'a yutması için taşı veren Rhea, Zeus'un bir mağarada büyümesini sağlar ve daha sonra Zeus'u Kronos'un yardımcısı yapar. Bir gün Kronos'un kusmasını sağlayacak zehri içkisine karıştıran Zeus, Kronos'un kardeşlerini kusmasını sağlar ve kardeşlerinden Poseidon ve Hades'le güçlerini birleştirip babasını öldürür. Böylece Kronos babasıyla aynı kaderi paylaşır. İşin ilginç kısmı ise bazı mitologlara göre insanları tanrılar yaratmış ve insanlar da bir noktada tanrıların sonunu getirmiştir. Bazı mitologlarsa mitoloji hikayelerinin o kadar ilerlemediğini ama insanlar birkaç yüzyıl daha yaşasa yeni mitler yaratacağını ve bu mitlerde muhtemelen tanrıların sonunun aynı olacağını savunur.
Belki insanlığın sonunu görebilecek kadar tarih ilerlemedi ama insanların neyi yarattığı biraz fazla bariz değil mi? ChatGPT ve diğer tüm türevleri ya da Terminatör 2'de yer alan ismiyle Skynet. Anlaşılan mitoloji hikayelerindeki döngü devam ederse bizim sonumuzu da kendi yarattıklarımız getirecek. İşte filmi efsane yapan en önemli kısım bu. Binlerce yıldır insanların birbirlerine anlattığı mitoloji hikayelerinin devamı olması. Üstelik film sadece Yunan mitolojisini devam ettirmiyor. İskandinav mitolojisi için de durum aynı. Ama bunu anlatabilmem için yine İskandinav mitolojisinin özetinin özetinin özetini anlatmam lazım size. Odin tıpkı Zeus gibi iki kardeşiyle birleşip Ymir, yani tanrıların ataları olan devlerin ilkini öldürdü. Daha sonra Odin son savaşta onlara yardım etsin diye iki ağacı bir kadın ve bir erkeğe dönüştürdü. Ama bu dolaylı yoldan da olsa Ragnarok kehanetini başlattı ve Ragnarok'ta tanrılar yok oldu. Burada doğrudan insanlar tanrıları yok etmese de dolaylı yoldan buna vesile oluyorlar ve günümüzde ise insanlar az önce dediğim gibi Skynet'i yarattı. Yapay zekanın insanları yok ettiği tüm hikayeler bizim ilgimizi çekiyor. Çünkü tabiri caizse bu bizim kanımızda var. Burada konuyu mitoloji denince akla ilk gelen isimlerden biri olan Joseph Campbell'a getirmem gerek. Evet biliyorum, kanalın sıkı takipçileri bu ismi çok kez duydu ama beni ilk kez izleyenler ve hatırlamak isteyenler olabilir diye bu kişinin önemini anlatmam lazım. Bir Joseph Campbell tüm mitoloji hikayelerinin, destanların, efsanelerin aynı 17 temel adıma sahip olduğunu fark ediyor. Sonra da bir hipotez ortaya atarak diyor ki, tarih boyunca eminim çok daha fazla hikaye yazılmıştır ama günümüze diğerleri değil bunlar ulaştıysa demek ki bu temel adıma sahip olması insanların ya o hikayeyi daha çok akılda tutmasını sağlıyor ya o hikayeleri daha ilgi çekici bulmalarına. Hatta belki ikisi de. Çünkü bu temel adımlara sahip olmayan hikayeler unutulup gitmiş. Günümüze ulaşmamış. Ama bunlar ulaşmış. Bunun bir sebebi olmalı. Sonra o meşhur kahramanın Sonsuz Yolculuğu kitabını yazarak hipotezini bir teoriye dönüştürüyor. Daha sonra sayısız ve bağımsız araştırma gösteriyor ki gerçekten bu temel adımlara sahip hikayeler hem insanların daha çok ilgisini çekiyor hem de daha çok akılda kalıyor. Bu nedenle insanlar hikayelerini mitolojileri benzetmek için bu adımlardan ilham alıyor. Örneğin bu kitap sinema sektörünü bir daha eskisine dönememek üzere kökünden değiştirdi ve diğer pek çok sektörü. Kısacası mitolojiler insanların ilgisini çekecek şekilde dizayn edilmiş. Daha doğrusu zamanla mitoloji hikayeleri bir tür seçilim baskısına uğrayarak evrimsel bir süreç yaşamış ve geriye sadece insanların ilgisini çeken hikayeler kalmış. Bu nedenle Terminatör gibi filmlerin bir mitolojiyi devam ettirmesi Haliyle konuyu birdenbire çok ilgi çekici yapıyor. Ama tabii bu tek başına yeterli değil. Sadece hikayeyi devam ettirmek yeterli olsa tüm yapay zekanın baş kaldırdığı filmler efsane olurdu. Örneğin Matrix, 2001 A Space Odyssey, Ex Machina gibi filmleri efsane kabul etmemiz lazımdı eğer bu tek başına yeterli olsaydı. Gerçi az önce saydığım her filmi efsane olarak kabul ediyorum ama ne demek istediğimi anladınız zannedersem. Sonuçta vasat, hatta kötü yapay zeka filmleri de mevcut. Bunu onlardan ayıran şey ise şaşıracaksınız ama yine daha fazla mitolojiden beslenmesi. Yecüc'le Mecüc'ü mutlaka duymuşsunuzdur. Kur'an'da geçer ve onlarla ilgili çok sayıda hikaye anlatılır. Size Yecüc'le Mecüc hakkında Kur'an'da geçen birkaç ayet okumama izin verin. Kehf suresi 94 ile 97 arasını okuyorum. Dediler ki, ey Zülkarneyn, Yecüc ve Mecüc bu ülkede bozgunculuk yapıyorlar. Bu yüzden sana bir vergi versek de aramızla onların arasına bir set yaptı. Zülkarneyn dedi ki, Rabbimin beni içinde bulundurduğu kuvvet daha hayırlıdır. Siz bana insan gücüyle yardım edin de sizinle onlar arasına sapasağlam bir set yapayım. Sonra Zülkarneyn dedi ki, bana demir kütleleri getirin. Nihayet iki dağ arası düz bir hale getirince dedi ki, körükleyin. Onu ateş haline getirince sonra Zülkarneyn dedi ki, bana erimiş bakır getirin. Onun üzerine dökeyim. Artık ne onu aşabildiler ne de delebildiler. Kur'an'da geçene göre Yecüc'le Mecüc'ü durdurabilecek tek şey erimiş demir ve bakır. Peki soruyorum size, Terminatör filminin sonunda Yecüc ve Mecüc'ün, pardon, Terminatör ve diğer robotun sonu nasıl geliyor? Erimiş demir ve bakır kazanıyla. Nasıl? Ufaktan bir tüylerinizi diken diken edebildim mi? Canlar, kendimi övmek istemezdim ama maalesef aşağılık bir narsist olduğum için şu an kendimi buna mecbur hissediyorum. Dünya üzerinde Terminatör 2 filmini analiz ederken Kur'an'da geçen Zülkarneyn, Yecüc ve Mecüc hikayesini birleştirebilen tek analizin şu an izlediğiniz analiz olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Üşenmediğim yapay zekalara sordum bu bağlantıdan bahseden başka bir kaynak var mı diye. Yokmuş. Dileyen kendi araştırmasını yapabilir. Kendimi övdüğüm için bana kızan arkadaşlar olduğunun tabii ki farkındayım. Ama lütfen kızın edin, haklısınız da bana hakkımı teslim edin. Şerefsiz merefsiz ama işini iyi yapıyor deyip kanala abone olursanız ya da zaten aboneyseniz bir beğeni atsanız bana yeter de artar bile. Neyse, şakayı bir kenara bırakıp okumalara geri dönelim. Ne demiştik? Yecüc ve Mecüc'ü durdurabilen tek şey Kur'an'a göre erimiş demir ve bakır. Kur'an'da aynı zamanda kıyamet zamanı Yecüc'le Mecüc'ün geri döneceğini ve bunun bir kıyamet alameti olduğunu da yazar. Tam olarak Enbiya suresi 96. ayette. Bir sonraki ayeti size okumak isterim izninizle. Vaat edilen kıyamet yaklaşmıştır. Birden o inkar edenlerin gözleri donup kalmıştır.
Vay bize! Biz bundan gaflet içindeydik. Doğrusu biz zalimler idik. Vaat edilen kıyamet ve onu inkar eden zalim insanlar kısmı oldukça ilginç çünkü bu ayette yaşanan durum tam olarak filmde Sarah Connor'ın yaşadığı durum. Sarah ilk filmde öğrendiklerinden sonra pek çok insanı Skynet ve kıyamet hakkında uyarmış. Ama kimse ona inanmamış, bir de üstüne onu akıl hastanesine kapatmışlar. Orada bile defalarca kez doktorları uyarmaya çalışmış ama doktorlar ona zulmetmeye ya da diğer bir deyişle zalimlik etmeye devam etmiş. Ta ki Yecüc'le Mecüc ortaya çıkana kadar. Bakın burada tam o anı görüyoruz. Doktorun yaşadığı farkındalığı, içinden Sarah aslında yalan söylemiyormuş, boşuna ona zulmetmişiz dediğini anlamak zor değil. Kur'an'da yer alan pek çok hikaye bildiğiniz gibi İncil'de ve Tevrat'ta da yer alır. Yecüc ve Mecüc de aynı şekilde diğer kutsal kitaplarda yer alıyor. Bu hikayelerde ise durum biraz daha farklı. İncil'e göre Gog ve Magog, ki bu Yecüc'le Mecüc'ün bir diğer ismidir, kıyametten sonra toplanacak halkları temsil ediyor. Yani film evrenine göre gidersek nükleer savaştan sonra toplanan insan ve makine toplulukları olabilir. Eski Ahit'e dolayısıyla Yahudilere göre ise durum daha karmaşık. Çünkü orada Yecüc'le Mecüc bir kavim ya da topluluk değil, birer komutan. Gerçi hikayenin farklı versiyonları var. Eski Ahit'te birbiriyle çelişen çok sayıda hikaye olduğu için işler daha karmaşık hale geliyor. O nedenle o kısma girmeyeceğim. Canlar, izninizle burada Japonya denince aklınıza gelebilecek her ürünü alabileceğiniz Zen Market'e değinmek istiyoruz. Gerçi Japonya dediğimize bakmayın. Yunan mitolojisi figürleri bile bulup oldukça ucuza alabilirsiniz Zen Market'ten. Ben son 2 gündür Efes'i geziyorum. Oradaki hediyelikçide anahtarlık alabileceğiniz paraya Zen Market'te koca koca figürler alabiliyorsunuz. Bu arada son söylediğimde ciddiyim. Anahtarlıklar bile 1000 lira olmuş neredeyse Efes'teki hediyelikçilerde. Ama aynı ücrete Zen Market'te ne kadar çok şey olduğunu sayamam bile. Üstelik Zen Market düzenli olarak oldukça cazip kampanyalar da yapıyor. Açıklama ve sabit yoruma bıraktığımız linkten dilerseniz bu kampanyalara göz atabilir, dilerseniz üye olarak 700 Zen puan kazanabilirsiniz. Unutmayın, kendiniz kaydolursanız 700 Zen puan kazanamıyorsunuz. Canlar, yeterince mitolojiye değindik diye varsayıyorum. Gelin ufak bir ara vererek diğer konulara da odaklanalım. Ardından okumalara devam ederiz çünkü film hakkında yapılabilecek daha çok mitoloji okuması var. Son olarak bir şey söylemek istiyorum. Öğrendiğime göre, daha doğrusu anladığıma göre ülkemizde bir süredir hadis okumak yasak ve kanun dışıymış. Hadis okuyanların peşine Adalet Bakanımız bizzat düşüyormuş falan. Bildiğim kadarıyla şu an ayet okumak yasak değil ama belli olmaz, her an bana da sen kim oluyorsun da ayet okuyorsun diyebilirler. Ne yapalım, onların da canı sağ olsun. Şimdi gelin modern edebiyat üzerinden biraz okuma yapalım. Canlar, nasıl ki günümüzde yazılan her fantastik eser öyle ya da böyle mitolojilerden ya da Tolkien'den esinleniyorsa, yapay zekanın isyanı temasına sahip her yapımda ister istemez bu konudaki en büyük mihenk taşı olan Asimov'un Ben Robot kitabında geçen meşhur 3 robot yasasından doğrudan ya da dolaylı olarak etkileniyor. Filmin sonunda Terminatör Sarah Connor'ın eline anahtarı uzatarak Ben kendi kendimi yok edemem. Senin beni yok etmen gerek diyor. Hatırlarsanız bu doğrudan 3 robot yasasının üçüncüsüne gönderme. Gelin bu robot yasalarını hatırlayalım. 1. Bir robot bir insana zarar veremez veya pasif kalmak suretiyle bir insanın zarar görmesine izin veremez. 2. Bir robot birinci yasayla çelişmediği sürece insanlar tarafından verilen emirlere itaat etmek zorundadır. 3. Bir robot birinci ve ikinci yasalarla çelişmediği sürece kendi varlığını korumak zorundadır. John Connor belli ki Terminatör'ü yeniden programlarken bu üç kuralı göz önünde bulundurmuş ama ufak değişiklikler yapmış. Mesela tüm insanların verdiği emirler kısmını kendi vereceği emirler olarak değiştirmiş. Yönetmen seçtiği müziklerde bile bir gönderme olmasına gayret etmiş. Mesela filmin 27. dakikasına gidersek Terminatörümüz güllerle dolu bir kutunun içinden silahını çıkarır. Filmin sonunda ise Guns N' Roses grubundan bir parça çalar. Yani Türkçesi silahlar ve gül olan. Biz hep ne diyoruz? Evrenin kurallarını sonradan değiştirmek evrene zarar verir. Aynı şekilde şans faktörü ve Deus Ex Machina'ya yer vermekte. Filmde birkaç yerde bu durumlar yaşanıyor gibi oluyor ama yönetmen James Cameron tabii ki böyle bir şeyin olmasına izin vermemiş. Mesela tam filmin birinci saatinde John Connor'ın arabasının arkasındaki birden fazla silahı doldurarak annesine ve Terminator'e yardım ettiğini görüyoruz. Tam diyeceğim, o yaşta bir çocuk o kadar hızlı nasıl silah dolduruyor? Burası olmamış. Ama John Connor bir noktada diyor ki annem bir ara bir silah kaçakçısıyla birlikteydi. Benim bir şeyler öğrenebileceğimi düşündüğü herkesle yattı. O yüzden o silah doldurması ya da 1. saat 32. dakikada yer alan kapının şifresini kırması Deus Ex Machina'ya girmiyor. İşte James Cameron gibi vizyoner yönetmenlerle Zack Snyder gibi yönetmenleri ayıran detaylar tam olarak bu tür detaylar. Hazır vizyoner demişken gelin James Cameron'ı biraz daha övelim. Filmin 1. saat 4. dakikasında John Connor Terminator'e programlanmadığın bir şeyi öğrenebilir misin diyor. Oysa cevaben işlemcim bir nöral ağ işlemcisi. Öğrenebilen bir işlemcim var ama Skynet'e bağlı değilken öğrenebilirim diyor. Öncelikle nöral ağ kelimesine değinelim. Şu an ChatGPT'den Google's Bard'a kadar her yapay zekanın kullandığı bu nöral ağ sistemi filmin çıktığı yıllarda günümüzdeki gibi popüler bir kelime değildi. Öyle olmasını geçtim, o kelimeyi bilenler birkaç akademisyen ve o akademisyenlerin yazdıklarını okuyan küçük bir azınlıktan ibaretti. Buna rağmen James Cameron o kelimeyi bilip, bilmekle de kalmayıp bunun yapay zekanın geleceği olduğunu varsayıp filme eklemiş. Bu başlı başına takdiri hak eden bir durum. Diğer kısım da takdiri hak ediyor. Filmde bizimkilerin yanında olan Terminatör T-800 modeli. Sıvı metal olansa T-1000 modeli. Ancak buna rağmen T-800 T-1000'e karşı galip geliyor. İşte bunun sebebini de yönetmen burada açıklamış. T-1000 daha gelişmiş olduğu halde kazanamadı çünkü halen Skynet'e bağlı. Öğrenim geliştiremiyor. Mevcut bilgileriyle ilerlemek zorunda.
T-800 modeli ise bu nöral ağı kullanarak öğrenim geliştirebiliyor. Bunu birkaç yerde görüyoruz. Mesela 1. saat 5. dakikada arabayı çalıştırmak için düz kontak yapan Terminatöre John Connor insanların genelde anahtarları nereye sakladığını gösteriyor. T-800 bu bilgiyi 1. saat 44. dakikada kullanıyor. Düz kontak yapması neredeyse imkansız olan bir zırhlı aracı bu sayede çalabiliyor. Detaylar cidden takdir edilesi değil mi? Ne dersiniz? Yeterince ara verdik mi? Dönelim mi mitoloji okumalarına? Şimdi size Oidipus'un hikayesinin özetinin özetinin özetini anlatacağım yine. Bir gün bir kralla kraliçenin çocuğu olur. Çocuğunun geleceğini öğrenmek isteyen kral bir kahine giderek ondan kehanet ister. Kahinse krala, oğlun bir gün seni öldürecek, ardından da karınla evlenecekler. Bunun yaşanmaması için oğlunu bir mağarada ölüme terk eden kral amacına ulaşamaz. Çünkü çocuk sahibi olamayan bir çoban Oidipus'u bulup kendi çocuğu gibi yetiştirir. Daha sonra bir takım üzücü olaylar yaşanır ve kader olarak babasını öldürmek zorunda kalır. Karşısındakinin babası olduğunu bilmeden.
Kader olarak.
Daha sonra annesi olduğunu bilmeden annesiyle evlenir.
Kader olarak.
Bu tür durumlara kısaca kendini gerçekleştiren kehanet denir ve mitolojilerde en çok rastlanılan hikaye türlerinden biridir. Size videonun başında anlattığım Kronos'un babasının kehaneti bile buna bir örnekti. Shakespeare'in Romeo ve Juliet'i buna bir örnektir. İnanmazsınız ama bu film bile buna bir örnektir. Nasıl mı? Hemen anlatayım. Skynet nükleer savaş başlattıktan sonra insanlarla savaşmaya devam eder. İnsanlığın direnişi son bulmaz çünkü John Connor isminde karizmatik ve çok yetenekli bir komutan insanlara önderlik etmektedir. Bununla baş edemeyen Skynet çareyi geçmişe makine göndererek onu öldürmekte bulur. Ancak insanlar da cevaben kendi makinesini gönderir. Bu olaylar neticesinde John Connor ve annesi Sarah Connor gelecekteki savaştan haberdar olur ve oğlunu bu savaşa hazırlamak için elinden geleni yapar. Sırf o bir şeyler öğrenebilsin diye sevmediği insanlarla bile birlikte olur. Bunun sonucunda ise John Connor nükleer savaş sonrasındaki direnişe önderlik edebilecek kadar deneyim kazanır. Alın size kusursuz bir tragedya. Bu benim sözüm değil bu arada. Aristo kusursuz bir tragedya örneğinin Oidipus'un hikayesi olduğunu söylemiş ve yazılan tüm tragedyaların ondan esinlenmesi gerektiğini öğütlemiş zamanında. Bundan binlerce yıl sonra bile tavsiyesi halen geçerliliğini koruyor. Son olarak Sarah Connor'a değinmek istiyorum. SJW videomda biraz değinmiştim ama konuyu biraz açayım. Canlar, ben ve benim gibi insanlar hiçbir zaman sinemada yer alan güçlü kadınlardan rahatsız olmadı. Olsaydım sinema tarihindeki en güçlü kadınlardan biri olan Sarah Connor'ın yer aldığı filmi övmek için dile kolay tam 3000 kelimelik yazı yazmazdım. Bizim sorunumuz güçlü kadınlarla değil, güçlü kadın karakter gibi gösterilen aslında aptal kadın karakter olan filmlere zoraki sokulan kadınlarda. Sarah Connor güçlü çünkü geleceği bildiği için yıllarca kendini buna hazırlamış. Akıl hastanesinde bile fiziksel çalışmalara devam etmiş. Güçlü olmak istediği için değil, buna mecbur olduğu için olmuş. Bir de gelin Terminatör 6'ya yani Terminator Dark Fate'e bakalım.
Meksikalı bir kadın var filmde. Daha düne kadar fabrikadaki en sıradan işçiyken bir anda Terminatör avcısına dönüşüyor. <laughs> Sarah Connor'ın 20 yılda edindiği deneyimi 1-2 günde ediniyor. Çünkü o vajinası olan Meksikalı bir birey. Ulan şu rezilliğe, kepazeliğe bir bakın. Özellikle kadın takipçilerime sesleniyorum. Bu aptal SJW'lerin yaptıklarının size bir faydası olmadığını, aksine kadınların işinin boş objeler olarak görünmesini sağladığını lütfen fark edin. Çünkü erkekler bu konuya değinince SJW'ler bizi kadın düşmanı ilan ediyor. Siz böyle bir salaklık olmaz dediğinizde sizi aynı şeyle suçlayamıyorlar. Siz de lütfen bu aptal SJW'lere karşı verdiğimiz savaşta bizim yanımızda olun ki bu aptallar herkesin onlar kadar aptal olmadığını, sadece o seviyede aptal olan çok küçük bir azınlık olduğunu fark etsin. Neyse, diyeceklerim bu kadardı. Son olarak sizlerin huzurunda kanal sesimiz Burçin abiye teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Terminatör 2 neden efsane yapmayı deneyip yapamadığım halde yapana kadar benden bunu abartmadan söylüyorum en az 100 kez isteyip baskı yaptı. Ben ikinciden sonra denemeyi bırakırdım <laughs> normalde. Ama şu an ortaya çıkan videodan çok memnunum. Her cumartesi 18.18'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Çünkü hepiniz unutmamalısınız ki seviliyorsunuz. Hasta la vista, baby.